Ben Fethiye'nin Çalış plajındayım arkadaşlar. Epey büyük bir plajdır. Ve geçen sene buraları belediye tamir etti, düzeltti. Şöyle yol yaptı. Göstereyim size. Çalıştı yani. Şuralar kafeler, lokantalar. Arka planda taksi durağı var. Ve şimdi de size şemsiyeleri ve şezlongları göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi şu en sonda solda da yeni bir koya dehşet bir otel yapıyor birileri. Bakın burada da seyir terası var. İleriye doğru da epey büyük bir alan. Ve burada şezlong 180 lira kiralı, şemsiye 180 lira. Yani belediye burayı yaptıktan sonra bir tane emmiye, ahbaba, kardeşe, yandaşa kiraya vermiş. Kaç para alıyor olabilir? Belediyeden bunu seyreden varsa bizim yıllık şu kadar kazancımız var, belediye bütçesine bu kadar kar sağlıyoruz ve vermeyek mi ya, bu kardan mahrum mu kalalım desin. 180 lira şezlong başı ve 180 lira şemsiye başı para alıyorlar arkadaşlar burada. Bura bedava oluverse ne olur? Yani şimdi bir Fethiye Belediyesi için şuradan para kazanmayı verse, burayı kiraya verirken illaki bir gelir elde etti ya, o gelirden vazgeçiverse, şuraya halk gelse de girse, şu şezlonglar da bedava oluverse, yıllık diyelim ki bunun %50'si hasar gördü, kırıldı, döküldü, parçalandı, patladı. Seneye o %50'sini yenilesin, tekrar koyuversin. Ne olur yani? Olamaz mı? Sadece bu Fethiye için demiyorum. Fethiye'de olduğum için bahsediyorum. Bu Marmaris'te de böyle, Bodrum'da zaten öyle. Her yerde böyle. Yani bu sahilleri belediyeler birilerine kiraya vermek zorunda mı? Yani buradan kar elde etmek zorunda mı? Şuralara bir bank koymamak zorunda mı? Yani şuralara yüzlerce bank koysalar, insanlar otursa akşamları dışarıyı güneşin batışını seyretse, ağaçları bir an önce büyütseler, büyüyecek ağaç dikseler. Bak kaç yüzyılın Fethiye'si, görüyor musunuz ağaçları? Daha yeni dikilmiş. Belki de eski ağaçlar kesildi yani. Gölge olmasın. Israrla plan gölge olmasın, vatandaş oturmasın. Bank koymayalım, vatandaş oturmasın. Belediyelerin taktiği budur. Vatandaş park yapar, içine bank koymaz. 4 tane bank koyar göstermelik. Ucuna bir kafeterya birilerine kiraya verir. Aynı burayı kiraya verdiği gibi. Sen gideceksin illa o kafede oturacaksın. Kanaatim budur. Sizin kanaatiniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum.